Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere fırında çok lezzetli, hemen beş on dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz tavuk tarifi vereceğim. Öncelikle ben, e, üç, altı, yedi, sekiz tane tavuk but kullandım. Tavuk butu bu şekilde bıçakla kenarlarından keserek açıyoruz. Hem çok güzel pişiyor hem de hazırlamış olduğumuz o güzel sosu her tarafını aldığı için çok lezzetli, sulu sulu çok güzel pişiyor. Bu şekilde butları mutlaka açın. Sadece çizik atarak bırakmayın. Butları güzelce açtım. Ondan sonra fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ardından altı adet küçük boy patates kullanacağım. Patates miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Patates ve tavuk. Bunları da elma dilimi şeklinde doğruyorum. Ee, bu tarz yemekleri alüminyum tepside yaparsanız çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Ama yoksa tabii ki fırın tepsinizde de yapabilirsiniz. Ardından iki adet kırmızı ve yeşil biber kullanıyorum. Birer tane. Görmüş olduğunuz gibi benim biberler bayağı büyük. Ee, eğer biberleriniz küçükse birkaç tane birden doğrayabilirsiniz irice. Şimdi yemeğimize bir adet de orta boy kuru soğan doğruyoruz. Bu şekilde jülyen jülyen doğrayalım. İrice doğruyorum görmüş olduğunuz gibi. Zaten içerisinde pişince çok küçücük kalıyor. Evet, yemeğimizin, e, asıl lezzetini verecek sosunu hazırlıyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar domates salçası, e, bir yemek kaşığı dolu da biber salçası ekliyorum. Biber salçasını ilk başta biraz az koymuştum. Bir parça daha koyuyorum. Yani bir yemek kaşığı dolusu yeterli gelecektir biber salçası. Ardından üç diş sarımsak eziyorum. Bu arada fırınınızı alt üst ayarda iki yüz derecede ısınmaya bırakın. Isınmış fırına süreceğiz.
Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Yarım çay bardağından biraz daha az olabilir. Zeytinyağını ekledim. Bir tatlı kaşığı karabiber ve kimyon, birer tatlı kaşığı tepeleme toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleseniz yeterli gelecektir. Benim salçanın içerisinde de tuz olduğu için gayet idealdi. Tuz miktarını lütfen kendinize göre ayarlayın. Bir su bardağı da suyu döküyorum ve salçayı açıyorum. Güzelce bu karışımı karıştırıyorum tepsiye dökmeden önce. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni gelen, kanalıma yeni uğrayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz memnun olurum.
Papa.
Evet, muhteşem bir sos oldu.
Babu.
Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu yemeğimizin üzerine döküyoruz güzelce ve elimizle harmanlıyoruz. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Hem de görmüş olduğunuz gibi beş dakikada hazırlayacaksınız, inanın. beş on dakikanızı alacak sadece. Şöyle elinizle karıştırın.
Ne? Ne?
Evet, yemeğimiz artık fırına girmeye hazır. Üzerine yağlı kağıt vesaire örtmeye hiç gerek yok. Sulu sulu çok güzel bir şekilde pişecek. Alt üst ayarda iki yüz derecede ısınmış fırına süreceğiz. Tam bir saat boyu pişireceğiz. Çok güzel kızararak hem de sulu sulu pişecek. Ama fırına vermeden önce bir adet de domates doğruyorum. Domates mevsimi geçtiği için artık domatesler güzel değil, bir tane doğruyorum. Yazın olsaydı iki üç tane doğrardım. Ee, kışın sizler de eğer, e, varsa bir tane doğrayın. Eğer yoksa da önemli değil. Ve yemeğim fırından çıktı. Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş.
Şimdi servis zamanı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.